Arkadaşlar New Day New Game Channel'a hoş geldiniz. Şu an neredeyiz abi? Ben hiçbir şey bilmiyorum ya.
West Boulder'dayız.
Ha, bir dağın tepesine geldik. Burada onlar zombi öldürüyor. Ve bende silah falan yok. El feneri yok. Silah var da el feneri yok. Yani zombilere dalamıyorum ben. Ya daha deminkinde oyundan çıkmıştık. Bir daha girdik. Girdiğim anda öldüm. Zombinin yanına mı spamlandım? Ne oldu? Bana direkt vurdu, öldüm ben. Oyun başlamadan.
Çok zombi var bu şehirde ya. Kötü.
Sonra bana Baturay kendi silahını verdi. O da çekiçle dolanıyor. Değil mi?
Yok lan, bende bir tane daha var.
Ha, beni kandırmış bak.
<laughs>
Neyse ben evleri dolaşacağım. Oğlum benim karşıma zombi çıkarsa sıkarım.
Dikkat et, sen önden gitme.
Oğlum zombi geliyor.
Bak çıktı bile.
Geber şunu. Vur kafasına. Vur kafa. Bak.
Oo, süper.
Bayıldı bak, bayıldı. Bayıldı.
Dürbün çıktı lan. İyi iş.
Ver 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 bana ver.
Sana niye vereyim oğlum?
Oğlum benim dürbünüm yok.
Oh be su.
Al şunu, bas kendine.
Antibiyotik buldum ben.
Onur, içtin mi suyunu, ne yaptın?
Hı.
2 dakika durun, bir şey deneyeyim.
Antibiyotik ne?
Bir dakika bir şey toparlayacağım, gitmeyin hemen.
Antibiyotik ne işe yarıyor? Ha, içtim. Tamam. Canım kafamda artık. Vur ona, vur ona.
Zombiden dürbün çıktığını az önce sen de gördün Baturay.
Zombiden dürbün nasıl çıkar ya? West olur.
Gözlemciymiş. Ölmeden önce.
Evler abi zombi geliyor iki tane
Allah.
Onur süpersin Onur.
arkanda. Onur arkanda iki zombi var. Bir de bana geliyor bak. Al, al, lan mal sıkıyor ya. Kes şunu kes, geber, kafasına kafasına vur. Vur onu. Sıkayım mı kafasına? Ha bak vuruyor bak. Sen mi vurdun lan?
Ne yapacağım oğlum, geberiyordum.
<laughs> Ben vururdum.
La Onur, senin pisliğini ben temizliyorum ya.
Ne buldun lan?
Hem canım gitti hem mermim gitti.
Al Enes.
Ver.
Flashlight sana. Baturay çakayım mı?
Adamsın.
3 vuruşa gidersin, çakayım mı?
Ne buldun? Balta mı?
Evet. Paket buldum.
Balta.
Yalnız üstüm full zırh. Alamazsın 3 vuruşa. Ama yine de deneme.
Ha bak burada ne var?
Alayım.
Kola var.
Dur.
Lan birini bana bırakın ya.
Oğlum orada var daha.
Oo, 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 o ne lan?
Aa bak. Onlar benim lan.
Ben panzehiri alayım da ben lazım olur.
Ben aldım onu. Oo.
Panzehiri sen mi aldın?
Tabii ki.
İyi basarsın lazım olursa veya atarsın, ne yaparsın ben de bilmiyorum.
<laughs> Oğlum ben daha hiç hasta olmadım.
Gel. Ne yapıyoruz? Ben baktım oraya, gelin.
Baktın mı?
Arkanızda zombi var.
Yiyecek lazım. Onu da yedim.
Ben de.
Oğlum zombi var orada. Gebert şunu.
Ya bandajı olan varsa bassın bana.
Bize helikopter lazım bize. Bize helikopter lazım. Gel sana aşı yapayım gel. Gel aşı yapacağım gel.
O benim bir işime yaramaz.
Yarar.
Zehirlenmemiz gerekiyor.
Olsun. Gel.
Onur hangarı temizleyelim gel. Sen de gel.
Ne?
Sen arkasından dolan.
Enes. Hayır arkasına falan dolanmayalım.
Oğlum
Teker teker ala ala gidelim. Gel.
bekle sen, ben sana aşı yapacağım.
Sağdaki soldaki.
Tamam.
Aşı yapacağım lan, bekle diyorum.
Oğlum zehirlenmem lazım, yapamazsın.
Belki zehirlenmişsindir. Gel.
Yok zehirlenmedim Allah'a şükür.
Aa yaptım.
Ne yaptın lan? <laughs>
Aşı yaptım sana.
Hala elinde.
Hayır değil. Oğlum.
Anneni.
Oğlum.
Canın artmadı mı lan?
Yo oğlum. Az siktir, pardon Onur.
Canın artmadı mı?
Hayır.
Benim aşı gitti ama.
Bir var.
Onur pardon.
Oğlum zombiler geliyor. Ben şu ileridekini alırım. Gel tam sen al onu.
Sakın sprint yapmayın sakın.
Onur sen onu al, bana vurma sakın. Ha bu benim. Gel. El feneri. El fenerinden başka silahım olmadı lan benim hiç. Sadece el feneri takılıyorum. Geber. Oğlum zombilerin sesi süper ya.
Senin T'ye bas.
Özürlüğe bağlamışlar. <laughs> Bir şeyler diyor. Ne yapayım?
T'ye bas.
Kim sıktı?
Ben sıkmadım.
Bir dakika bir ses geldi lan.
Ben sıkmadım.
Ben de sıkmadım.
Şey mi böyle yanından mermi mi geçti sanki?
Aynen.
O bana da oluyor da biri sıkmıyor.
Ne oğlum, ne lan o?
Ha, krize girmiş adam.
Piu diye bir ses geldi.
<laughs> Bundan çıkış var mı?
Orada kask mı var? Ha, zırh var, git al onu.
Aa zırh. Zırh. Gel buraya.
Git al onu.
Aa işte özel zırh.
<laughs> Onur zombi coşturdun lan.
Şeker de var burada. Artık benim de bir zırhım var. Bakalım nasıl görünüyorum. Çok şekil.
Onur bana vuracaksın, takıldım. Hah.
Heyecan yapıyor ama ya. Oğlum iki zombi bana geliyor lan. Silah kullanacağım. Bu nereye gidiyor?
Hayır.
Sen neredesin?
İki zombi bana geliyor.
Bana doğru gel.
Ben o zırhın olduğu yerde takıldım.
Tamam tamam alırım ben.
Aa geri döndü. Geri sana geliyorlar bak. Oğlum ben burada kaldım.
Oğlum gel şu taraftan işte.
Ha orada gel var mı?
Bak burada kutulardan atlayıp gel.
Tamam geliyorum. Zombi de yoldan uzattı bak size geliyor.
Son şakası. Ha. Aa, zombi geliyor.
İyi XP. Nerede?
Burada. Bak özürlü özürlü sesler çıkarıp geliyor bak ya. Öldür şunu.
Oo, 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 oo. Koş koş koş. Ya da koşma. Vazgeçtim. Dur.
Hiç stres yapamam sen kes. O benim olur, diğeri benim. Seni koruyorum. Sana vurdum galiba.
Evet.
Oğlum bana vurdu zombi bak, canım yarıda, bana can bas.
Ben dur. Ana ölmüyor lan.
Var mı can?
Oğlum vur şunu. Ha öldü.
Ha, öldür, bana can bas.
Dur. Bekle.
Canın gitti mi el feneriyle?
Bir dakika. Onur neredesin?
Onur öldü, bize söylemiyor.
Oo. Ben evlerin arkasındayım. Sıra sıra evler var ya.
Onur yardım lazım, yardım.
Geldim, neredesin?
Bak bu zombinin tipi süpermiş, sarışın. Oğlum silahla birkaç atış yapmak istiyorum ben ya. Neredesiniz?
Arkadayım ha. Arkaya gel Enes. Onur cam varsa Enes'e bassana, az kaldı bende.
Evet evet. Bende de az.
Bandaj var.
Ha?
Bandaj var ama burası da 11 kişi oldu ha.
Bas.
Tamam bir şey olmaz 11'den.
Bastım.
Bassana lan. Bas hadi.
Bastım.
Oğlum sen kendine bastın onu. Bana can gelmedi.
Bastım Enes.
Yok, bana can gelmedi. Nasıl bir bandaj lan o? Sende var mı, bana can bas bana.
Buradaki evlere girilmiyor mu? Bir saniye. Şu tepedeki kulenin orası neresi acaba ya?
Hiç uğraşma, gel çıkalım şuradan.
Neyse çık gidelim şuradan ya. Sevmedim.
Dur bakayım, bakmadığımız yerler var.
Neresi oğlum? Bir yer kalmadı. Enes gel bu tarafa.
Şeye bakmadık, şu kuleye bakmadık.
Biliyorum buraya nasıl çıkacağız.
Oğlum ben çok şekil duruyorum ha. Arkamda kocaman bir silah var. Dehşet. Ama yarıda.
Senin canın nerede Enes? İdare ederim.
İyi, ben milleti sıkmaya başlıyorum.
Antibiyotik buldum. Pardon.
Sıkıyorum, çekil.
Sıkma hiçbir şeye.
Mandayı sıktırmıyorsunuz ya.
Baturay hayır.
Oğlum zombi mermi mi sıkılır?
Adam görmüyoruz ki sıkalım. <laughs> Allah Allah. Sık hadi çek.
Kaç zombi taktın Onur yine? Al temizle.
Ben vururum, çekil.
Al işte yine canım gitti.
Ha, headshot çaktım bak.
Başka türlü ölmüyorlar zaten.
88 dolarım oldu benim. Dım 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 dım. 6 mermim kaldı. Birini normal, iki tane mermiyi normal oyuncular için bırakacağım. Player'lar.
İki mermiye kimi alacaksın?
O silah 10 mermiye adam oluyor.
<laughs> Şimdi ben sana sıkarsam ölmeyeceksin değil mi? Gel deneyelim. Gel. Benim kaskım yok. Bana kask verin. Kask yok mu kimsede?
Burada hediye paketi var lan.
Hani.
Bira o ya.
Kask var mı?
Yok.
Ben alacağım üsttekini. Ben alacağım. Lan! Aa, kimse yok burada. Hiçbir şey yok. Seni vurayım mı lan? Kimse duymaz bak.
Kutuların arkasına iyi bakın.
Sessizce işini bitiririm.
Burası.
Soyun lan. Sesi kapattı adam. <laughs> Hayata küstü.
Hiçbir şey yok mu şimdi burada?
Baturay.
Ha.
Arka çıkıştan devam ediyoruz kardeşim.
Şöyle bir bakalım etrafa. Manzara güzelmiş. Dürbünü vereydin iyiydi.
Ben de dürbün sokacağım ben bunu.
<laughs> Oğlum şurada bir şey var. Cips midir?
Lan server 9 kişi.
Nedir?
3'ü biziz zaten.
Adam görmeyi mi bekliyordun? Değil mi?
İyi olurdu. Kapışa.
Hadi gidelim. Aynen aynen. Bari introya bir şey koyabilirdim. <laughs> Daha silahla bir şey sıkamadım.
Yürü yürü.
Introya ne koyacağım ben?
Beni koy.
Ha zıpla bak zıpla. Aa. <laughs> Koyacağım oğlum, biraz daha zıpla lan. <laughs> Aa, aa, tam yeter. Gel. Harbi koyacağım lan gel.
Introya gel bunu koy. Introya bunu koy.
<laughs>
Manyak ya.
Introya bunu koy gel.
Tıp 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 tıp.
Videoyu kesmeden yükle de doğal kalsın.
Bu ne lan?
Evet beyler, bu size hediye olsun.
Kapak olsun.
Şimdi aramızda biri M249'da dalmasın da.
<laughs> Diye.
Temizler bizi. Yemin ediyorum temizler.
<laughs>
Ne?
Baturay gel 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 şuradan araç at gel.
Egg bulduk, egg.
Adam mı lan o?
Bekle, neresi?
Değilmiş tamam.
Oğlum bence bu oyunculara hazırlanan bir şey. Hediye paketi buna bir şey.
Lan zombi kar yiyor.
Yemin et.
Kar mı yiyor?
Valla aç herif. Gel beni.
Dım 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 dım.
Var yenir oğlum, bilmiyor musun? <laughs>
Bu ağzını yok. Keser çöpe atarım seni, gel.
Sen yemiyor musun?
<laughs>
Yavaşça ilerleyin.
Dağlara bakın, dağlara.
Abi airport'a gideceğimiz için heyecanlıyım. Ama
Airport'a gidip öleceğimiz için ben de çok heyecanlıyım.
oğlum bir backpack bulsam var ya içim rahat.
Ah.
Artık dertli oldu ha. Silah değil de backpack bulmak herhalde.
Ben can bulmak istiyorum ya. Böyle elimde fazladan can olmayınca rahatsız oluyorum.
Neyse. Durun durun, ben bir duyuru yapacağım.
Duyuru yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Kafana vurun.
Enes bak, War Z'nin püf noktası nedir biliyor musun kardeşim bak. War Z'nin püf noktası ses kasmaktır. O yüzden az sus.
<laughs>
<laughs>
Dürbünle vuruluyor mu lan? Yok, hala vuruluyor.
Oğlum ben duyuru yapacaktım ya. Kafam karıştı. Heh. Bir dahaki Hunger Games videolarında Onur bana katılacak değil mi Onur?
Evet de yani bunu niye war diye duyuruyorsun? Sana buradan bir tane koyayım mı şimdi?
O ben değilim ki lan.
Salak işte.
Harbi buraya koyacağım.
<laughs>
<laughs>
Pardon pardon.
Hello, hello. Kim girdi lan? 8 kişi. Ya şimdi hello da mutlu olsun.
Hi.
Halo, halo, ich bin Onur falan böyle.
Haha. <laughs>
<laughs>
<laughs> Adam diyecek, are you German ha falan filan.
Oğlum biz nereye gidiyoruz şimdi?
Yo.
Biz bok gibi bir yere gidiyoruz. Bunu biplersin.
Ya burayı ben daha önce map'te de görmüştüm ama çok merak ediyordum burayı.
Oğlum bu ne lan? Çöplük lan burası.
Evet, burası şimdi bok gibi bir yer.
Çöp.
Lo, la, yani lo.
Bok bok dediğim yerleri biplersin.
Bip. Neyse geç.
Baturay bak bakayım şuraya dürbünle. Oğlum yangın.
Bir dakika, 2 saniye durun da bakan bari.
Grafiklere bak. Ay.
Yat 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 yere.
Kusmak istiyorum. Grafiklere bak.
Arkamı da kollayın da.
Bekle. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama. Ben keseceğim burayı.
Geldiğimiz yere bak be, geldiğimiz yere bak.
Heh, ben buraya geçeceğim.
Niye kestin oğlum burayı?
Oğlum
Yürü beyler ya, inin şuradan haydi.
keseceğim.
Aa, burası rezil ya. Sırf zombi var. Bir de sniper gördüm.
Nerede?
Şurada evin içinde.
Dürbünle sniper'ı nasıl buldun lan?
Adam mı bu?
Belli oluyor, mavi mavi uzun bir şey.
Ciddi misin?
<laughs>
Hayır oğlum, ne ciddisin ya.
Mavi mavi diyor. Ben de diyorum ne diyor lan? Mavi sniper mı?
Oğlum almadan önce mavi oluyor ya işte ondan.
Neyse neyse devam edin.
Ben bu şehri hiç sevmedim, burada öleceğiz. Burası bizim mezarımız olacak.
Zaten mezar.
Ben ne yapacağımı söylüyordum.
Burası yanmış oğlum ya.
Şey yapacağım. Bu şehre gelirken ki hızlıca geçeceğim buraları.
Biraz hızlandır sadece, geçme.
Hızlıca geçeceğim işte ya. %300 hız veririm. Buraya 20 saniyede geliriz oradan buraya.
Tamam, kesme yani, kötü oluyor.
Kesmeyeceğim tabii.
20 saniye adam hızlı geliş mi izleyecek? Sıkarlar.
20 saniye geliş. Ben senin arkanda bir şeyler yaptım. Onu da görür. Neyse.
Ha şehri temizlerkenkini falan kesme yalnız.
Tamam tamam.
Yani o şehri kesme.
Bu
Şimdi
Hangisi?
mercimek beyinli yapar ama.
demin karlı şehri temizledik ya, bir şeyler bulduk falan filan.
Aha.
Onu kesme işte, orası kalsın.
Tamam devam ediyoruz.
Durun lan.
Şimdi videoyu burada başlatacağım. Aa,
Ne oluyor lan?
Birini gördüm sanki yok.
aa şehre vardık. Evet gel aşağı inelim hadi.
Şehir demeye bin şahit.
Çöplük. Tabii ki çöplük. Videonun sonunda bir de bonus video koyacağım.
Ah zıp Onur koşma.
Benim bir arabanın üstünde 20 zombili direnişimi koyacağım. Bu öldürün şunu.
Öl öl.
Kafasına kafasına vur.
Arkanda Onur, al onu.
Hani?
Onur şurada gelmiyormuş, tamam.
Bu mu? Ben vurayım mı onu?
Vurma. Mermiye yazık oğlum, manyak mısın ya?
Oğlum intro için malzeme kalmadı diyorum. Sen ne diyorsun ya?
Çıkar flash'ı, öldür adamı.
<laughs> Birinci introda yaptığım şey el feneriyle adamlarımızı kesmek lan. <laughs> El feneri kullanıyorum lan. Aa, gel aşağı.
Var ya bu şehirden elimiz boş döneceğiz. Hani 2 antibiyotik belki.
Hayır, yapacağımız şey şu zaten abi.
Bende leblebi var. Yok lan, meyve suyuymuş.
Burası yol.
Meyve suyu var bende.
Oğlum burası çok karışık bir yer, bir de ayrılmayın.
Bu ne lan, zombi ne yapıyor? Özürlüğe bağlamış bak.
Şizofren.
Gel. Kes onu sen. Baltalı kadın. İki attı lan.
Evet, çok bomba bir şey.
Var para para. Money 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 money.
Bende çok para var oğlum.
Eve bakalım, bakın şu kırmızı başlıklı evlere bakalım. Bir de şurada bir villa var. Sonra
Kırmızı başlıklı ev.
Ne?
yol gidelim ya.
<laughs> Kırmızı başlıklı ev ne lan?
Allah'ım ya.
<laughs>
Onlar çatı değil tabi, başlık.
Onur sen git kendine mikrofon al Onur. Sesin iğrenç geliyor Onur.
Diyorum. Sağ ol yani. Ya buldum.
Cips.
Lan ben alacaktım onu. <laughs> Sömürdüler.
Bekleyin, bir cips içeceğim, bir de soda içeceğim, geliyorum.
Ben bir su içeyim.
Abi cips içeceğim yalnız, cips içtim evet.
<laughs> Cips işte.
Şalt.
Arabaların içine bakın ya. Bir tane M4 buldum.
Ah.
Onur neredesin?
Aşağıdayım.
Hani lan? Ha.
Oğlum kattan direkt atladım ben. Siz ne özlediksiniz? Canım bile gitmedi.
Biz merdivenden iniyoruz. Sorun mu var?
Karşı binaya gidiyorum. Düğüm.
Oğlum bu video kaç dakika oldu? Biz kaç dakikadır oynuyoruz?
Oh, dude, that's not 107.
Ne?
Al bunu şey yapar. Adamın şey bu.
Tamam bu şehri de bitirelim, sonra videoyu bitirelim. Çok uzun oldu. Bütün gece video yükledim lan. Geceyi de bırak.
Adam 12'de başladı.
Saat 3'te başladım ben. <laughs> Kaçta sana söylediğimde başladım işte.
Mini mini bir kuş konmuştu.
3'ten önceydi.
Ben tamam.
Sus Allah aşkına, kafana sıkacağım, sus. Nereye gideceğiz?
Kafama da sereyim seni yere. Bunu da intro yaparsın.
<laughs>
Neredesin Onur? Yalnız kaldım. Gördüm seni, tamam.
Anam.
Oğlum dağılın işte ya. Siz dağılın, ben başka
Hey you motherfucker, ha? You wanna kill me, ha? You wanna eat me? Okay.
İngilizce konuşuyor adam.
Gel lan buraya. Sen kime gidiyorsun?
Ben ateş ediyorum abi.
Benim ev hoş görünüyor. Lan.
Kim vuruyor oğlum?
Ben vurdum.
Kimi vuruyorsun?
Zombiyi vurdum.
Ya manyak ya.
Enes sen silah kullanma, tamam mı Enes? Sen önden git salak gibi, sen yem ol, biz bari adamı öldürelim.
<laughs>
Salak ya, 10 mermiyle zombi ya, İnanmıyorum ya.
Oğlum 5 mermim var daha ya.
5 tane zombi öldürdün işte. 5 mermi harcadın. Değdi mi?
Yok lan. 2 mermiyle bir zombi öldürmüştüm. 4 tane.
Enes ne diyorum? Enes Batur.
Sana mı sıkayım? Sana sıkmam daha mı iyi oldu? Gel.
Sık lan yiyorsa. Yiyorsa.
Tamam lan. Gel buraya gel. Sıkacağım.
Abanır şimdi gaza gelir, Enes yapma.
<laughs>
Vallahi gaza gelir.
Baturay biliyor cidden yani.
Salağa bir espri yaptım, kafama B92.
Canı bacaklarına <laughs> indi biliyor musun?
Dum dım dum.
Oo güzel yermiş ha. Çıkacaksak buraya çöküp çıkalım.
Nice spot. Siktir.
Oğlum hiçbir şey bulamadım ben ya.
İlerideki sen misin Enes? Enes ilerideki sen misin?
Ben binaların içinde dolaşıyorum.
Sen misin?
Benim lan tabii, kim olacak başka? Arkanda zombi var.
Onur arkanda.
Sen misin diyor. Sanki başka sanki elinde başka Kruger olan adam var ya burada.
Şu siz misiniz?
Oğlum hiçbir şey yok burada, sinirim bozuldu ya.
Bütün şehri üstüme çekerim ha.
Yürüyün siktir olup gidiyoruz burada bir şey.
Ben en son bonus video diyordum. Heh, bonus video koyacağım. Benim 30 tane zombiyle mücadelem.
Sen nasıl vuruyorsun bana ya?
Tek baş
Bandajı olan varsa push me. Bakın bana.
Lan bir dakika, 2 saniye koruyun, telefon çalıyor.
sıkayım bana. Aa!
Onur 2 dakika koru lan.
<laughs> Oho, sese bak. Oğlum kes şunları bak. Bak üçü buradan geliyor. Ben koruyorum bizi.
Çekil.
Oğlum aha çekiç benim.
Al sana çekiç çıktı.
Oo.
Çekiç çıktı Enes'e.
Aynen aynen. Çekicim oldu artık. Yürü yürü. Baturay'ın ses de gitti. Zaten giderken <laughs> diye bir ses geldi. Ya.
Eve baktık mı?
Oğlum benim yiyeceğim azaldı. Yemek var mı kimsede? Yemek var mı? Yok mu? Cevap ver, kafana vururum çekiçle ha. İlerle. Ha, bu ne?
Suyum var.
Bandaj buldum oley. Sonunda.
Bas bana.
Ben kendime bastım. Git buradan. Aşağı inelim.
Geldim.
Hoş geldin.
Yürüyün gidelim ya. Yürüyün abi yürüyün.
Oğlum.
Airport'a.
Aynı şimdi çıkalım şuradan gidelim.
3 tane zombi bir öldürüşüm var. Dehşet görmeliydin.
Bak şey
Bir mermim kaldı.
Enes, videoyu burada kesersen sonra bir tane daha çekmeye başla. İşte 3. part olarak yüklersin.
Tamam abi keserim.
Airport'a yolculuk.
Tamam. Tamam gel şuradan şu gel neredesin?
Onur.
Nerede bu şuradan?
Evet Onur gel 2 saniye. Aa balta buldum.
Ne oldu?
Yeah.
Oğlum bir ben mi çekicim ya?
Haçet mi buldun?
Evet ilk defa kullanacağım. Durun ölmeyeyim lan bari kullanırken.
Bakayım neredesin?
Dur.
Kullan bakayım.
Koru 2 saniye çıkarayım şunu. Fuck yeah.
Yan yana iki pro.
Oğlum zombile
<laughs>
Yeah, yan yana.
zombi
Atan mı baltayı, ne yapalım? Var mı sende?
Bende var, hammer'ı at.
Oğlum zombilerin... Aha yukarıda su var, su. Oğlum
Bu altına da yola gidiyoruz. Hadi buradan.
benim bir tane mermim var ha. Bir tane. Başka silah alan var mı?
Oğlum niye kullanıyorsun ki zaten? Olsa da vermem.
Niye ki?
Kullanıyorum boşa.
Yok.
Zombi öldürüyorsun.
Oğlum ben onu intro için yaptım. Intro hazır artık.
Manyak ya.
3 tane kuru kırla 3 zombi mi aldın yani? Bu mu intro?
<laughs> Evet evet süper.
Güler lan millet. Millet güler yemin ederim.
<laughs>
Durun bakayım bir dakika.
Bir mermide 3 tane mi almamı istiyordun?
Bir açlık falan doldu.
Ne yapayım? <laughs> Oğlum adam göremiyoruz ki.
Böyle
Boş serverlara giriyoruz.
Bekleyin. Uçmayın hemen.
Gel yeğenim. Bak videoyu senin kafana sıkayım. <laughs> Yani
<laughs> Hadi gel kapışalım direkt evden eve. Oh yeah.
videonun adında <laughs> videonun adında ihanet yapayım.
Antibiyotik.
<laughs> Bitsin böyle.
Sıkarım ki alırım seni. Harbi alırım.
bir tane adam şey I shot the Warren diye video koymuş. <laughs> Adamlar posta bize 4 kişi dalıyor, tamam mı?
<laughs>
Adam şey diyor. Oh my god player diyor. <laughs> Warren şey yapıyor. Warren onu alıyor. O da gidiyor Warren'ı alıyor. <laughs> Zaten arkası dönük A12'li yakından bir vuruyor.
<laughs> Bak bak zombi
Neyse.
Oo, sonra bağırıyor.
kaldırdım dur.
Neyse videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir war z oynayışımızın daha sonuna geldik.
Onur Enes zombiye basma bitireceğim diye videoyu şimdi.
Tamam. 3. bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Bak bak basma dedim üstüne koştu.
Yok, zombi ölerek bitireceğim ben.
<laughs>
Ha, öl hadi. Öl. Video uzadı. Öl. Ha tamam.
Onur.